İzin var mı? Gelebilir miyim?
Lütfen buyur. Oturmaz mısın?
Rahatsız etmeyeyim. Bunlar zor işler bilirim.
Çok mu terk edip gittin?
Aslına bakarsan tam tersi. Onlar beni terk etti.
Ayrılık ölmek gibi. Çok acı verici.
Bak Pelin, git gör onu. Git konuş onunla. Ya başla ya bitir. Ama böyle arada kalma. Böyle acı çekme.
Cilalı. Bak beni hiç dikkate almıyorsun. Sana verdiğim süre doluyor. Doldu.
Dolduysa çek sifonu. Verdiğin süreyi de al. Sok.
Lan yeter artık lan! Bıçak herif!
Lan! Kim öldürmek istiyor lan? Kim? Lan!
Ne sandın lan sen beni? Ha? Bir gırtlağına sıkmayla ötecek adam mıyım lan ben?
Ben seni öptüğünü bilirim. Bak nasıl ötüyorsun şimdi. Gir lan içeri. Gir! Gir içeri!
Cennet. Yazık. Gözünün nuru sönecek.
Hayatı düşünmekten kurtulmanın başka yolunu bulamadım İsmail. Yoksa çıkacağım bahçeye, yakacağım kendimi.
Allah Allah, daha neler. Allah göstermesin.
Ya deli deli konuşma.
Oldu olacak evin köküne de bir kibrit çak, yansın gitsin. Kül olsun hep beraber kurtulalım. Ev sahibi de kirayı isteyip duruyor zaten. He? He.
Ben daha maaş almadım. Kirayı nasıl vereceksin?
Senin maaş hangi birimize yetecek baba?
Ben bir iş düşündüm. Hayırlısı olacak inşallah.
Ne işiymiş bu?
Bizim elimizden iş tutar.
Ya bana tekrar tezgah açtırma. Sonra gelsin belediye, kırsın çanağımızı, çöreğimizi.
Yok babam yok. Biz tezgah açmayacağız. Başkasının tezgahına iş vereceğiz. He? Oldu?
Söyle lan! Söyle kim? Konuş lan! Konuşmayacak mısın? Lan sokarım kafanı lan! He? Lan konuşsana! Tamam lan söyleyeceğim!